Kalamar olma ihtimali var mı?
Şeye vuruyorum ben işte.
Aha.
Diğerine.
Ana. Kanka.
Kuş gözü.
Jig duruyor da. Dur. Kanka jigi kurt.
Kanka sen atamıyorsun, ne yapıyorsun bu oltayı ya?
Hayır hayır hayır.
Vuruyorlar amatörün evine bu oltaları böyle.
Jigi kurtar jigi.
Ondan sonra yok Azaret'e laf ediyor, yok DM'e laf ediyor, yok su ediyor. Ama ben diyorum yani amatörler yapıyor.
<laughs> Ya dur.
Neyse Allah'tan jig geldi kanka. Aldım.
Sübye geldi.
Geldi.
Yok lan kalamar. Aga yavaş kaldır Allah aşkına gözünü seveyim. Kalamar kalamar.
Kanka bu kepçe kepçe.
Sübye. Kepçeye gerek yok.
Kepçe kanka, çek bacak.
Ya bir şey olmaz. Dur bekle. Kıpırdama. Kanka pis. Bekle bekle süpür.
Tamam.
Dur. Hadi.
Hop bizde. Tamam. Dur. Ananı satayım seni.
<laughs> Kanka o kepçeyi yıka.
He?
Yıka kepçeyi.
Hı hı.
Bak bak gördün mü Yunus'u, gördün mü? Bak yine atladı.
Hayır.
Vallahi Yunus var. Bak bak bak. Bak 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 gördün mü? Bak sırtı çıktı.
Aa gördüm evet, hayır Yunus var Yunus. Evet bak dayı açıkta. Bak atlıyorlar.
Bak bak atlıyorlar. Balık ondan yok kanka.
He?
<laughs>
Ya sen de. Bak bak atlıyor Ali. Gördün mü?
Gördün mü?
Yunus var. Bak.
Dur video çekelim kanka.
Heyecan yok. Senin kamera açık ya.
Lan.
Ama telefonla çek, iki tane bak, üç tane.
Çekeceğim çekeceğim. 3 tane var kanka dur.
Çek çek telefon. Çıktı. Gördün mü?
Solda mı sağda mı?
Sağda. Bak.
Ha gördüm kanka tamam.
Hah, bak. Batıyor mu? Ne? Kanka benimkine taktıracağım. Dur çekeyim ben. Dur. Bak oradalar hala.
Kanka bu arada yem arıyor onlar, sana söyleyeyim.
Evet. Çek çek Halil. Bak bak oradalar, görüyor musun?
Gördüm çektim yakaladım kanka. Yakaladım. Onlar yem arıyor. Çünkü gördüm bir tanesi videoda kanka sola gidiyor, bir tanesi sağa gidiyor bak.
Aha.
Keşke buraya gelseler.
Şurada da bir şey var gibi.
Yok ya onlar şeydir. Ayrılmazlar kanka o kadar da birbirlerinden. Vay be koya Yunus girmiş kanka.
Vallahi. Benim bir sübiye var. Bir de bunun içinde.
Oha levreye bak kanka. Oha 2 kilo 3 kilo var bak bak bak. Gördün mü?
Evet, evet.
Gidiyor.
Dur.
Gördün mü?
Dur dur dur.
Ve yaralı lan.
Ha?
Yarası var. Onun 2,5-3 kilosu var ha onun.
Dur dur dur.
<laughs> Gördün değil mi? Önünden geçti bak. Yakalayamazsın kanka, seni gördü o hayvan. Gelmez. <laughs> Balık yok.
Ya demin verdim, kaçırdı aptal.
Aptal nasıl kaçırıyorsun lan? Buna?
Yok dur.
Bıçak nerede? Bıçak orada mı?
Kanka şurada. Ben bir tane burada bulacağım ya.
Deneme deneme, buradan dene.
Ha?
Yapıyor işte balık. Hayır hayır, bıçak keser.
Sen oturuyorsun değil mi burada?
Oturuyorum kanka da.
Tamam, ben bunu karşıya dönerdim. Şuraya baksana, beden karışmış ya. Ben bunu kapıyorum.
Oh. Allah. Pst.
Evet.